Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bit pazarından aldığım figürleri göstereceğim arkadaşlar. Ben bugün bit pazarına gittim. Kendime çok çok güzel şeyler aldım. İlk önce küçük şeylerden başlayalım. İlk önce küçük bir Simpson'ımız duruyor. Bu Simpson'ımızın arkasında düğme var. Ona bastığımız zaman kumandayı kaldırıyor ve çok ufak bir dilini çıkartıyor. Bu böyle bir figür. Yine aynısını yapmış. Buna benzer bir figür göstermiştim arkadaşlar. Böyle bir Joker figürümüz var. Bunun arkasında gördüğünüz gibi şurada bir düğmesi var. Çok güzel yüz detayını falan yapmışlar. Ha ha ha. Joker'in bilindik gülüşleri arkadaşlar. Ben böyle ayda bir, haftada bir, bazen birkaç haftada bir bit pazarına gidiyorum arkadaşlar. Orada beni görme şansınız olabilir. Yine bir şansınızı denersiniz, beni görürseniz gelebilirsiniz yanıma. Ve Ninja Kaplumbağa. İlk defa ben Ninja Kaplumbağa'm oldu sonunda ya. Abi internetten Ninja Kaplumbağa alıştırıyorum. Orada, burada, burada her yerde alıştırıyorum. Acayip dandikler. Ama asıl orijinali burada. Eklemleri var. Tüm eklemleri oynayabiliyor. Arkasında normalde kılınçlar varmış. Yok şu an. Bilmiyorum adam ne yapmış. Kafası falan oynuyor. Böyle eklemleri falan var. Bunlar da Michelangelo'ydu. Ay, Michelangelo muydu neydi? Bunun kırmızı bandajı var. Hangisini? İkisini de çok sevdim. Dur fiyatlarını da söyleyeyim arkadaşlar. Bunun fiyatını hatta en son söyleyeyim bunların fiyatlarını. Geliyor, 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 geliyor. Bundan aldım arkadaşlar. Bunu herkes bilir arkadaşlar. Kafasına bastığınız zaman yüzü değişir. Bunun adı vardı, bir adı vardı, adını unuttum. Bu hangi karakter olduğunu da tam bilmiyorum. Bunun kutusu da yok. Basamıyorum, dur.
Bu da böyle bir figür. Ben bunu internette araştırıyordum. 200 lira diyordu. Bunun bit pazarındaki figür haline duyunca, fiyatını duyunca çok şaşıracaksınız. Burada bir Action Man duruyor arkadaşlar. Benim eski önceki videolarımdan bulabileceğiniz bir Action Man'im var arkadaşlar. Denizdeki hali. Şöyle gördüğünüz gibi bunların eklemi içten oluyor arkadaşlar. Dıştan belli olmuyor. Bendeki deniz hali vardı. Bu da bunun kolu var arkadaşlar, böyle demirden. Bu kolları böyle demir. Bunun şortu yoktu arkadaşlar. Bunun altı böyle şöyle çıplaktı. Bunu diğerki Action Man'lerden bir tane taktı. Dedim abi takar mısın dedi, takarım. Şu kolunda bir düğme var arkadaşlar. Onu çevirdiğiniz zaman parmaklarını oynatıyor ve parmaklarını kapatıyor. Açıyor, kapatabiliyor, hepsini yapabiliyor arkadaşlar. Ben açık tutmayı tercih ediyorum. Bugünkü figürlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi sizlere son olarak figürlerimizin fiyatlarını söyleyelim. Ucuzlardan başlayalım. Ve bu 20 liraydı ya da 25 liraydı tam hatırlamıyorsam. Bu da 20 ya da 25'ti. Jokerimiz. Tam hatırlamıyorum bunların fiyatlarını. Bunun fiyatı 200 liraydı. Ama bit pazarındaki halini söyleyeyim. 50 lira. Hiç indirim olmadan. 50 lira dedi bana. Direkt aldım kaptım böyle. Hiç beklemedim bile. Direkt aldım abi dedim ver. Ninja Kaplumbağa'nın fiyatı ya 120 ya 110 ya da 100, tam bilmiyorum. İndirim yapmış da olabilir. Ben 100'e aldım ama indirim yaptım yapmadım tam hatırlamıyorum. Son figür. Bunu duymak istediğinize eminim. Action Man'in fiyatı 100 liraydı. Böyle bayağı detayı var yani, arkasındaki çiziklere kadar, damarlarına kadar, şu robot giriş şeylerine kadar, robot eline kadar ya, şu oynatış var ya, benim için çok iyi olmuş. Eklemleri de var arkadaşlar. Bunun fiyatı 100 liraydı, bana 90 lira yaptı. Çoğunda indirim var. 2 tane 3 tanesinde indirim var zaten. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Bit pazarından aldığım figürleri göstermiştim. Gösterdim. Yine alacağım galiba birkaç hafta sonra, 2 hafta sonra falan. Yine böyle bir video gelebilir. Ama bilmiyorum, duruma göre. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.